Selçuk Üniversitesi'nin önceki dönem rektörü Profesör Doktor Mustafa Şahin B B N Haber'e özel açıklamalarda bulundu. Görev süresi boyunca millet ve devlet menfaati düsturuyla hareket ettiğini kaydeden Şahin, seçimle gelen son rektörlerden birisi olarak üniversite içinde konuşlanan FETÖ yapılanması ile ilgili ciddi bir mücadele verdiğini söyledi ve bunun detaylarını paylaştı.
Tabii biz görevi devraldığımızda e, yoğun bir FETÖ'cü kadrolaşmanın yaşandığı bir rektörden görevi devralmıştık. E, O günkü yasal mevzuat çerçevesinde e, FETÖ'yü üniversiteden çıkarma, tasfiye etme e, misyonu bize verilmişti. O görev bize verilmişti. E, ve biz bu konuda çalışmalara başladık. Ben ilk göreve başladığımın yirminci gününde Selçuk Üniversitesi kampüsü içerisinde olan FETÖ'ye ait Mevlana Üniversitesi ile yapılmış olan tüm ortak eğitim programlarını senato kararıyla iptal ettirdim. Ee, üniversitemizden altmış üç tane akademisyen o üniversitede görevlendirilmişti. O görevlendirmelerin hepsini iptal ettim.
Şahin, yirmi altı Mayıs iki bin on altı tarihinde Mevlana Üniversitesi Rektörü ve Mütevelli Heyet Başkanı'nın ziyareti esnasında kendisinden olumsuz söylemlerde bulunmamasını istediklerini aktardı. Mustafa Şahin'e göre bu ziyaret adeta bir tehditti.
Kendilerince beni uyardılar. Ee, olumsuz söylemlerde bulunmamamı, e, diğer bütün e, iptal ettiğim görüşmelerin hepsinin telafi edilebileceğini, e, ancak üniversitenin kapanacağına dair bir kanaat ve imaj oluştuğu için akademisyenlerin üniversiteyi bıraktığını, öğrencilerin üniversiteyi terk ettiğini söylediler. Ve bu ziyaret için geldikleri tarih yirmi altı Mayıs iki bin on altı idi. Yani on beş Temmuz'dan yaklaşık iki ay önce. Bu bir tehdit gibi bir ziyaretti. E, tabii biz gereken cevabı verdik. Neyi nasıl yapacağımızı size soracak değiliz dedik. Ayrıldılar. Orada şu ifadeyi kullanmıştı. Yarın dedi bu yaptıklarınızın altında kalacaksınız. iki, e, altı, sekiz ay içinde dedi her şey tersine dönecek demişti. Bu çok önemlidir. Bunun da tarihe not düşer gibi bir kayda geçmesi gerekiyor. Tabii bir on beş Temmuz süreci yaşandı. Ondan sonra kanun hükmünde kararnameler bizim elimizi çok rahatlattı. FETÖ'nün üniversitedeki hakimiyetini kırma ve tasfiyesi konusunda çok ciddi adımlar attık. Böylesine bir mücadeleyi e, bu ülkede veren üniversite sayısı ve rektör sayısı çok sınırlıdır.
FETÖ'nün üniversite üzerindeki hakimiyetini kırma ve tasfiyesi konusunda ciddi adımlar attıklarını anlatan Mustafa Şahin, Selçuk Üniversitesi'nden ihraç edilen FETÖ'cü sayısını da açıkladı.
dört yüze yakın insan sorgulandı, soruşturuldu.
Ve e, o dönemde e, iki yüz altı civarında ihraç gerçekleşmişti. Ancak daha bu seneye kadar, iki bin yirmiye kadar biz üniversitemizden FETÖ'cü ihracına devam ettik. Yani toplamda Selçuk Üniversitesi'nden iki yüz otuz civarında FETÖ'cü ihraç edilmiştir.